Buyurun Sayın Hamzaçebi. Açtım.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bugün bir Mart iki bin üç tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmeyen bir Mart tezkeresinin on birinci yıl dönümü. Bu nedenle çok kısa bir şekilde bu konudaki görüşlerimi genel kurula ifade etmek istiyorum. O tarihte hükümet gerek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yabancı ülkelere gönderilmesine, gerekse yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunmasına ve Türkiye üzerinden bir başka ülkeye gönderilmesini amaçlayan bir tezkereyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi o tarihte yapmış olduğu tarihi oturumda bu tezkereyi yeterli oyu bulamadığı için reddetmiştir. Salt çoğunluk sağlanamayan bu tezkere e, reddedilmiş sayıldı. O günkü parlamento Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi gruplarından oluşuyordu ve bu iki grubun siyasi parti kaygılarının ötesine geçerek Cumhuriyet Halk Partisi grubunun ret oyu yanında Adalet ve Kalkınma Partisi'nden de aynı görüşü benimseyen arkadaşlarımızın vermiş olduğu ret oyları sonucu kabul edilmeyen tezkereyle Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu tarihi bir sınav vermiştir. Ben o günkü parlamento mensuplarını buradan saygıyla anıyorum. O günkü Genel Başkanımız Sayın Deniz Baykal'a da buradan saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.